Arkadaşlar, Kanatlılar Alemi Samsun kanalından herkese kucak dolusu sevgiler, saygılar. Lakenveller. Dedim ki bir kümeslere, tavuklara bir bakalım. Tavuklardaki son durumlar neler? Onları görelim. Bu sene yumurta performansı olarak aslında güzel yumurtalar da yaptı ama biz dedim ya çiftlik yapımından dolayı yeteri kadar özenemediğimiz için civcivleri arkadaşlar çıkartamadık. Bak bana saldıracak bak. Bak bana saldıracak. Gelme. Gelme üstüme. Kadir İnanır. Bak bak bak. Psikopat ya. Bu psikopat, psikopat. Bunu bunu arkadaşlar, bunu size samimi söylüyorum bak. Bak ayağıma nasıl nasıl vuruyor ya. Hadi bakayım, hadi siz içeride kalın. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Burayı geçiyoruz. Burayı pas geçiyoruz civciv bölümüne de. Burayı pas geçiyoruz, yine civciv. Hep civciv. Burası, evet burada var. Burada kimler var? Çocuklar ne yaptınız? Bu sene yumurta performansı olarak istediğim performansı alamadığım Gold Phoenix orman tavuğunu ve yalnız kalan Modern Game horozumuz tavuğunu maalesef kaybettik. Yumurta var mı? Yok. Büyük ihtimal önümüzdeki sene horozun da biraz büyümesiyle birlikte arkadaşlar önümüzdeki sene güzel yumurtalar alır, bunların da civcivlerini çıkartırız. Ama büyüyen civciv gruplarının içerisinde bu Gold Phoenix'lerden de çıkabilir mi? Çıkabilir. Horozu çok beğenmiyorum. Böyle hareketleri biraz yavaş. Bunlara yeniden bir sarımsak tedavisi. İbiklerinde de morarma gördüm dostlar. İşte bunlar tehlikeli hareketler. Neyse, önlemimizi alırız elbet. Devam ediyoruz. Bura vay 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 vay. Vay kızım, sen kalktın mı kız? Aman öyle bir şey yapayım deme ha. Bakın arkadaşlar, sıcak mı? Oo, çok sıcak, çok güzel, harika. Burada da beç tavuğu yumurtaları yatıyor dostlar. Cüce koşinimiz burada, beyaz. Buraya çıkmış. Bakın hep caniper her taraf. Yemi, suyu hepsi var. Her şey yollu yolunda. Hadi bakayım kızım, hadi in bir şeyler yap. Hadi yat mat, yemini ye. Burayı çok rahatsız etmeyelim. Arkadaşlar her hafta temizliyorum. Her hafta temizliyorum ama şu silver brakellerin pisliğiyle bir türlü baş edemedim. Bir tüy döküyorlar. Bir arkadaşlar dışkıları var. Ondan sonra yemleri dağıtıyorlar. Suların içine giriyorlar. Yok yok yani çok hareketli tavuklar. Dışarı salsam şimdi nasıl olur diye düşünüyorum. Ama horozla kapışırlar bu sefer. O da sıkıntı. Biraz da başka bir zaman salarız bunları.
Dediğim gibi yumurta performansından çok memnunum arkadaşlar. Yumurtayı şu anda kest. Aa, başlamış. Başlamış dostlar. O yumurtayı alalım. O yumurtayı alalım. O yumurta lazım bana. Evet, bu yumurta niye lazım bana? Onu sizlerle şimdi paylaşacağım. Niye lazım olduğunu göreceğiz hep birlikte. Evet arkadaşlar, burada da gümüş fonikslerimiz var. Burada yumurta var mı? Bir içeri gireyim. Dur kızım. Dur oğlum. Dur oğlum. Şimdi bir bakalım, bir bakalım. Var mı bir şey? Yok. Yani bunlardan da yavru büyüyecek gibi alttan. Dur, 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 dur. Gümüş foniksler arkadaşlar iki artı iki olarak çok sağlıklılar. Önümüzdeki sene gerçekten güzel üretimler yapacağız. Bu sene kümesimizi arkadaşlar bitirdik. Seneye üretim zamanı. Bu arada şu dipte gördüğünüz tüyleri ne yapıyorum? Hiç toplamıyorum artık. Direkt ben arkadaşlar pürümüzü bir vuruyorum, hepsini yakıyorum. Hadi bakayım, yeminiz var mı? Bir bakayım. Var, full dolu. Haydi bakalım. Bura, burası boş. Yatan hayvanımız var. Burada da benim efsaneler burada. Sizde yumurta var mı? Bu sene geçen seneye göre biraz yine yumurtladı ama şu anda yumurta yok. Arkadaşlar ya ben hastalanmasını istemiyorum. Çok sıkıntı yaşamak istemediğim, böyle rahat rahat yetiştireyim, agresif olsun dediğiniz bir ırk varsa o da ispenç. Müthiş dayanıklı hayvanlar. Hiçbir şekilde en ufak bir sıkıntı yaşamıyorlar dostlar. Reis. Burada, burada light'larımız var. Burada bu light'larda son durum nedir bir ona bakalım. Baksana su hep tüy olmuş ya. Her tarafa ne kadar tüy dökmüşler ama tüy dökme zamanı. Hayda, sen yeni mi yattın, yatıyor muydun kız? Bir bakayım seni, ben unuttum bakayım. Seni hiç tesadüf. Ne? Dur. He, yumurta koymuşuz buraya. Yatıyor arkadaşlar. Evet, bu da yatıyor dostlar. Onu göstereyim. Mavici yumurtası. iki, dört, altı, yedi tane yumurta var bunun altında. Şu yumurta eğer kırık olmasaydı altına koyardım. Önünde bir çatlak var. Light cüce koşunlarda arkadaşlar devam ediyorlar.
Köpekler hareketli bugün. Çevrede çok fazla başıboş köpek var. Burası ayrı. Geçiyoruz. Arkadaşlar bura, evet. Yine burada Gold cüce koşin grubumuz. Yumurta var mı çocuklar? Yok. Gold'lardan büyütüyoruz arkadaşlar. Yeteri kadar. Önümüzdeki senenin cüce koşin grupları tamam diyebilirim. Hepsinin keyfi yerinde. O çocukluğundan beri saçları yok onun. Dışarı çıkmak yok. Bize yasak. Evet, bu yumurtayı ne yapacağım? Bu yumurtayı arkadaşlar şu anneye kıracağım. Heh. Ye bakalım annesi. Yavrular da belki yiyecek ondan. Ya var ya, bu bizim yine başladı savaş. Arkadaşlar geçen yine dediğim gibi bizim Koko cüce koşunla Susex yeniden kapıştılar. Ama burada da yumurta yiyorlar. Aha gitti, şey gitti, bakın hemen göstereyim, çekeyim arkadaşlar, bakın. Bakın. Oy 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 oy. O ona. O onu yavru. Ya hayır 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 hayır. Hayır. Seni o öldürür. Gel buraya. Gel buraya. Seni kapatacağım. Sen oğlum rahatsız mısın? O seni öldürür kör oğlu. Geç içeri. Hayret bir şey ya. Evet, civcivler de yumurtadan görmüş olduğunuz gibi yiyorlar. Ama çok yumurtanın sıvısıyla da üstlerine gelmemesi lazım.
Evet, bunları yiyorlar yumurtayı. Silver Brakel'lere teşekkür ederiz. Yumurtaları yedirdik. Orada arkadaşlar yavrular var. Onları buff gruplarını, cüce koşun yavru gruplarını daha sonra sizlerle paylaşacağım. Burada kim var? Bura arkadaşlar maviciler ve bizim Silver Brakel'imizin olduğu yer. Maviciler burada. Silver Brakel horozumuz ve tavuğumuz da buradalar. Oo, bo, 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 bo. Ben bunu salmam lazım. Bunu salmam lazım arkadaşlar. Horozu salacağız. Horoz serbest kalacak. Maviciyle kapışır mı bilmiyorum. Çünkü kanatları çok kötü olmuş horozun. Ben ya da o horozu direkt horoz kümesine atayım. Öbürüsü de burada dursun. Ya kanatlarını tavuğu yedi. Baksanıza. Gel bakayım sen buraya bir şey. Gel seni götüreceğim gel. Tavuk burada. Horoz kümesine gidiyoruz gel. Sen, sen burada durma, senin kolları mahvolmuş oğlum ya. Maviciler de buradalar arkadaşlar. Vay be, ben bunu nasıl fark edemedim ya. Şuna bir bakar mısınız dostlar ya? Perişanlık ya resmen. Resmen ya tavuğu yedi. Büyük ihtimal tavuğu yedi arkadaşlar. Ben bunu ne yaparım? Ben bunu ne yaparım? Güreşseler arkadaşlar dışarıda görmüş olduğunuz gibi onlarda. Ben bu tavuğu ne yaparım? Horozu. Civcivlerin yanına atsam iyi olur mu? Bunu olur mu? Olur mu? Horozların yanına atsam buna zarar verirler. Bu iyileşene kadar sen bu civciv grubunu geç bakayım hadi. Heh. Tamam. Sen bunlarla kal. Onlara da bir şey diyeceğini zannetmiyorum. Şu kapımızı da açalım. Hmm. Burada da arkadaşlar bunlar var. Kalanlar işte elimizdekiler, büyüyenler. Anca bu kadar büyütebildik. O horoz onlara bir şey demez diye düşünüyorum. Ama şey, kanatları kötü olmuş hayvanın. Horoz kümesine koysam orada büyük sıkıntı olur. Bilmiyorum, koysam bakarız. Evet arkadaşlar. Bak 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 bak, saldırı pozisyonunda. Bakın. Bakın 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 bakın.
Bakın bir tane dalıcı kuş, şöyle çökeyim. Geçen bir daldı, çekemedim. Ama bir şey alamadı tabii. Evet. Evet arkadaşlar, dediğim gibi. Vay be, kargalara bak, uçmaya bak. Böyle bir uçuş görmedim. Çekmiş olduğumuz videoları beğenmeyi, abone olmayı ve yorum atmayı lütfen unutmayın dostlar. Ufak tefek sıkıntılar var ama atlatılmayacak sıkıntılar değil. Bildirim zilini açarsanız sevinirim dostlar. Ben şu anda şeye kilitlendim. Bu kerkenek dediğimiz kuşa kilitlendim. Bizim buraya doğru dolanıyor yukarıda. Evet. Görüşmek üzere dostlar. Allah'a emanet olun.